Evet değerli arkadaşlar, bugün de yine duramadık. Benzinimizi fullledik şimdi. Hiç de sevmediğim bir yerden alıyoruz bu benzini ama yapacak da bir şey yok. Depo boştu şimdi, yolda insanın başına ne gelir, ne olur, ne biter. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Nereye gidiyoruz? Korkuttu bizi sevgili dayıcığımız. Uşak'a gidiyoruz arkadaşlar. Orada değerli bir dostum var. Geceleri oyun oynadığımız tayfadan Alper. Alper'i ziyaret edeceğim. Nereden gideceğim? Kütahya'dan çıkacağım. Altıntaş üzerinden normal İzmir yoluna düşüp Uşak'a gideceğim. Dönüşte ise her şey güzel giderse Uşak'tan İzmir istikametine doğru giderken Gediz yol ayrımından girip Gediz Altıntaş üzerinden gelmeyi düşünüyorum ve buraları kamerayla çekip sizlere aktaracağım. Her ne kadar uğraştıysam da şimdi durağan haldeki sesim gibi sesim gelmiyor arkadaşlar. Kamerayı da değişsek aklımızdaki hayalimizdeki gibi olmadı. Olsun, önemli değil. Böyle ufak tefek durduğum yerlerde, rüzgarın olmadığı yerlerde konuşarak tarif etmeyi düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler. Şimdi Kütahya'dan hareket ediyoruz. İstikamet Altıntaş, Zafertepe, Çalköy. Daha sonrasında Uşak istikametine İzmir yoluna doğru ayrılacağız. Herkese iyi seyirler. Kütahya'dan yaklaşık 30 kilometre yol geldik. Sağ taraftan Altıntaş Havalimanı ve Uşak İzmir yol ayrımından şu anda dönmüş bulunuyorum. Evet, Zafertepe, Çalköy, Abide 30 kilometre diyor. Fırsat olanlar muhakkak buraları gelip ziyaret etsinler.
Evet. Tam şu karşıda görünüyor mu, kamera alıyor mu bilmiyorum ama Zafertepe Çalköy şehitliği var. Buralara yolunuz düşerse muhakkak o şehitliği ziyaret edin. Karşıda görünen yerleşim yeri de zaten Zafertepe Çalköy. Evet, Cumhuriyet'in temelinin atıldığı toprakların devamı diyelim. Cumhuriyet'in kuruluşunun, yükselişinin emek verildiği noktalardan bir tanesi de burası. Kuruluşun ve kurtuluşun emeğinin sarf edildiği noktalardan bir tanesi burası. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve bütün şehitleri buradan yad ediyorum. Bu topraklar değerli topraklar, bu topraklar tarihimiz. Umarım sizlere de buraları gelip gezmek, onları ziyaret etme fırsatı olur. Evet, biraz önce bahsettiğim buradan yol ayrımından gelip abidelerden yaklaşık 1-1,5 kilometre. Çok uzak değil. Karşıda görmüş olduğunuz bayrağımızın dalgalandığı nokta Zafertepe Çalköy Şehitler Abidesi. Bir başka şehitliğin olduğu yer Dumlupınar. Çok fazla rüzgar olduğu için iyice yavaşlayıp konuşmak istedim. O kadar fazla yanal rüzgar var ki kaskın içi baya baya çarşı pazar karışık. Evet. Kütahya Uşak arasında bir diğer ziyaret edilmesi gereken önemli tarihi abidelerden, şehitliklerden bir tanesi de Dumlupınar Şehitliği. Görmüş olduğunuz gibi bu yol ayrımından 3 kilometre içeride gösteriyor. Tam karşıda, ışıkların tam karşısında ilerisinde kamera alıyor mu almıyor mu bilmiyorum ama şehitliğin kendisi de var. Tam karşımızda görünüyor. Evet, Banaz ilçesine geldik. Ankara'dan İzmir'e seyahat edeceğiniz zaman bu Banaz'a geldiğiniz zaman ekstra ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Niye diyeceksiniz? Her tarafı mobese dolu. Yani ceza yemek için biçilmiş kaftan bir yol burası. Dikkatli davranmakta fayda var. Şu tabelada görmüş olduğunuz hız sınırlarının hepsine uyun. Çünkü izler mi bilmiyorum. Sevgili kardeşim Oğuz buradan geçerken <laughs> ciddi miktarda ceza yemişti.
Banaz ilçesine dikkat arkadaşlar. Özellikle trafiğine, trafik ışıklarına, mobesesine dikkat. Mobese derken EDS sistemi var. EDS'den ceza yiyebilirsiniz. O yüzden burada yazan limitleri geçmemeniz sizin için önemli. Şimdi arkadaşımızın yanına gideceğiz. Ortalama bize 9 dakikalık 5,5 kilometrelik bir yol gösteriyor. Güzeldi, zevkliydi. Sakin sakin geldik. Onun yanında biraz belki bir şeyler atıştırırım. Kendisi kokoreççi. Kokoreç yemeyi de çok seviyorum. Biraz muhabbet eder, bir çayını kahvesini içer. Sonra Gediz üzerinden tekrar dönüş yoluna geçeceğim. Yalnız olduğum için çok karanlığa kalmak istemiyorum. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Oğlum biz buranın önünden geçmedik mi demin ya? Ha, geçmedik. Sanırım bizim mekan şurası. Lokum Kokoreç. Evet. Kaydı burada kapatayım, sonra yine görüşürüz. Evet, Uşak'ta Alper kardeşimizi gördük, sağ olsun. Kokoreçimizi yedirdi, karnımızı doyurdu. Bu Uşak'taki Lokum Kokoreç mekanını şiddetle tavsiye ediyorum. Harika İzmir usulü kokoreç yapıyor arkadaşlar. Tadını çıkarmakta fayda var. Evet, şimdi istikametimiz Uşak'ın arka yoldan organize sanayi bölgesinden Gediz yoluna düşeceğiz.
Gediz yol ayrımına döndük. Gediz ilçesine girmek üzereyiz. Yaklaşık bir 5 kilometre sonra Gediz ilçesine girmiş olacağız. Burada birazcık duracağım. Benzinliğin birinde bir soğuk Nescafe alıp içmeyi düşünüyorum. Biraz susadım. Motosiklet kullanırken hidrasyon önemli. Dehidrasyona girmeden hemen biraz sıvı tüketmek lazım. Azıcık sıvı tüketeceğim. 5-10 dakika dinlenip sonradan yoluma Çavdarhisar üzerinden Kütahya'ya devam edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, molamızı tamamladık. Gediz çıkışında Shell benzinlik. Bir acı kahve içtim. Efendime söyleyeyim, birazcık su içtim. Ondan sonra yanıma bir vatandaş durdu. Maskesiz nesiz salyasını saçıyor. Motosikletin şu sağ yanını sildim. Kolonyadım elimi falan. Psikopata bağladık iyice. Şimdi eski Gediz yokuşundan tırmanıp ağır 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 Kütahya'ya doğru gideceğiz. Evet, hadi bakalım.
Gediz'in tepeye tırmandık arkadaşlar. Kütahya Gediz yolu ve Gediz manzarası. Şu aşağıyı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orası Gediz. Buralarda bir yerde eski Gediz. Zamanında büyük bir deprem geçirip neredeyse tamamının yıkılması sonucu ilçenin yeri değiştiriliyor. Burası da alabildiğine güzellik, harika bir manzara. Bulutlar ayrı bir güzel, dağlar ayrı bir güzel. Çok hoş. Her şey çok hoş.
Evet değerli dostlar, gene bir tepe buldum. Tepeleri görünce dayanamıyorum böyle. Manzaraları çok güzel oluyor. Kütahya'ya 20 kilometrelik yolumuz kaldı. Her taraf yemyeşil. Birazdan bu yokuşu indiğimizde Gelin Kayası mevkisi dediğimiz güzel bir yer var. Eğer bu güzergahtan Kütahya'ya seyahat edecek olursanız orada tavuk yiyebilirsiniz. Harika tavuk yapıyorlar, bilginiz olsun. Biz de Merdo ile orada buluşup birer bardak çay içeceğiz, biraz muhabbet ederiz. Buralarda böyle güzel yerler. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz tepenin dip kısımları şehrimiz Kütahya. Motosikletle viraj yapmak isteyenler bu yolu çok kullanırlar. Benim öyle heveslerim olmadığı için çok umursamıyorum. Aklınızda bulunsun. Umarım içerikleri beğenirsiniz. Güzel bir tur oldu. Güzel görüntüler elde ettik. Sizlerle paylaşmak istedim. Beğenip abone olursanız, paylaşırsanız daha güzel içerikler üretmek için fırsatlar üretmeye çalışırız biz de. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.